Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lot sayısı az olan hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Bu serimizde beş adet video çekiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, dördüncü videomuzu çekmekteyiz. dokuz adet hissemiz var. Hemen bu dokuz adet hisseyi incelemeye başlayalım. Başlamadan önce yasal uyarıda bulunmakta gerekiyor. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İncelediğimiz hisseler yükselebilir de düşebilir de arkadaşlar. Ortamı görüyorsunuz. Evet, şimdi ilk hissemiz Acsel'miş. Acsel'in grafiğini açmadan önce ben bu dokuz adet hisseyi F K değerine göre sıraya koymak istiyorum. F K değeri neydi? Hissemizin ucuz mu pahalı mı olduğunu gösteren bir kriterdi. F K değeri on altı, on rakamının altındaysa ucuz, on rakamın üstündeyse pahalı konumda oluyordu. Bu buradaki dört e, hatta beş adet hissemizin F K'sı görünmüyor. Çünkü öz sermaye karlılıkları eksi durumda. Bundan dolayı bu beş adet hissemizde bir sıkıntı bulunmakta. Bunun dışında F K'sı yüz sekiz olan bir hissemiz var. Sönmez Pamuklu. Bu da arkadaşlar hissemizin lot fiyatının çok pahalı durumda olduğunu bize gösteriyor. Bir de Temapol var. Onun da otuz beş. otuz beş de pahalı mı? Evet, pahalı. Yonga Mobilya var. Onunki de yirmi sekizmiş. yirmi sekiz de pahalı arkadaşlar. Ve maalesef Pergamon Dış Ticaret hissemizin de F K değeri yirmi. O da pahalı durumda. Ee, yani pahalı olduğu zaman ne oluyor? Arkadaşlar pahalı olduğu zaman hissemiz eğer tahtacısı alıp kolundan elinden tutup yukarıya doğru götürmezse hissemiz yukarıya giderken zorlanıyor. Böyle işte görüyorsunuz bir yeşil, üç tane yeşil var ama aslında üçü de nedir? Yatay konumda. Yani yukarıya gider gibi yapıyor ama gidemiyor. Sönmez Pamuklu hissemizin grafiğini görüyorsunuz. Burada iki adet destek noktamız var. elli dört virgül otuz beş ve elli virgül altmış altı. elli virgül altmış altıya tekrar dokunacak olursa arkadaşlar grafiksel anlamda bir alım fırsatı sunabilir. Ama işte F K değerinden dolayı bir caziplik yok hissemizde. E, bugünkü durumuna bakıyoruz. Bugünkü durumunda arkadaşlar beyaz çizgimizin altında hacimli bir şekilde düştüğünden dolayı sat sinyalini vermiş arkadaşlar hissemiz. Bu sat sinyalinden doğru, e, dolayı hissemiz elli dört T L'ye kadar düşme riskine sahip diyelim ve Sönmez Pamuklu'yu kapatıp Temapol'e geçelim isterseniz. Temapol hissemizde durum nedir? Temapol'de aslında çok güzel bir seviyede duruyor hissemiz arkadaşlar. E, dip seviyemiz kaç? altmış altı virgül altmış dört veya altmış altı virgül on beş ve buralardan hissemiz tepki alıp yukarıya gitmeli normal şartlar altında. Ama daha önceki endeksin yükseliş yaptığı günlere bakıyoruz. Bu hissemiz sadece bir gün yükselebilmiş. Daha sonraki üç gün yatayda kalmış arkadaşlar. Bunun da F K değerinde ne var? Sıkıntı var.
Normal şartlar altında bu hissemizin yine alıp başını yukarıya gitmesi gerekiyor. Ama tahtacısı bazen götürüyor arkadaşlar. Ne yapmış? Götürmüş. on dört günde yüzde otuz sekiz yükselmiş veya otuz günde yüzde elli yedide yükselebilmeyi başarmış. Yani bu hisse yükselemez kardeşim. Burada otursun, dursun, burada kalsın diyemiyoruz. E, ama ne zaman yükseleceğini de bilemiyoruz. E, bu tarz hisseler yatayda da bir süre yatırımcısını bir hafta, e, iki hafta, üç hafta bekletebilme riskine sahipler diyelim. Kapattık, Yonga'ya geldik. Şimdi bu arada Temapol hissemizin R S I seviyesi otuz altı. Zaten çok güzel bir dip seviyesinde olduğunu söylemiştik. Grafiksel anlamda da bu zaten e, bariz görünmekte. E, bu açıdan bir cazipliği var ama F K açısından cazipliği yok. Şimdi Yonga'ya geldik. Yonga'nın da R S I'yi kırk üçmüş. R S I kırk üç ne demekti? otuz rakamına düştükçe veya otuzun altına indikçe al, al sinyali veriliyordu. E, yetmişe çıktıkça veya yetmişin üstüne geçtikçe de sat sinyali vermiş sayıyordu. E, Yonga'nın grafiğini açtık baktık. Arkadaşlar çok uzunca bir süreden beri düşüş halindeymiş. Burada bir boşluk bırakıp tavan açmış yukarıda. Muhtemelen e, bir bilanço açıkladığı e, gün bunu yapmış olsa gerek diye düşünüyorum. Veyahut bir kap haberi de atmış olabilir. Ama nihayetinde üç, altı, dokuz tam iki haftadan beri hissemiz düşüş halinde. Ee, son zamanların en dip seviyesi kaçmış? elli yedi T L. Hissemiz şu an elli sekizde. elli yediye de dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gidebilir mi? Evet, böyle bir ihtimal var. Bunu yapmadığı takdirde hissemizin elli altı virgül kırk seviyesine düşme riski de var arkadaşlar. Biliyorsunuz başlığımız neydi bizim? Lot sayısı az olanlar. Şimdi grafikte de görüyorsunuz, e, mum çubukları arasında çok fazla boşluklar oluşabiliyor. İşte bu boşlukların oluşması e, bu hissemizin de lot sayısının az olduğunun farklı bir göstergesi arkadaşlar. E, hissemizde sat sinyali ne zaman gelmiş? Haziran'ın on üçünde gelmiş. O tarihten beri de düşüşünü derinleştirmekte. Yukarıya doğru herhangi bir emare oluşturmamış arkadaşlar. Geldik P S D T C Pergamon dış ticaret hissemize. Bugün artı sekiz nokta yetmiş beş yapmış şu andaki e, rakamı, yükselişi. E, hissemizin R S I seviyesi elli dokuz, F K yirmi. F K değerinden dolayı e, ve R S I'dan dolayı arkadaşlar hissemiz işte daha önce oluşturmuş olduğu bir iki tepe var. Özellikle yüz yirmi altı virgül otuz sekiz seviyesine dokunup tekrar aşağıya yönelme riskine sahip arkadaşlar.
E, o zaman hem R S I'yi yükselmiş oluyor hem de F K'sı biraz daha yükselmiş oluyor. Görüyorsunuz zaten son iki oluşturmuş olduğu dip seviyesi de daha önceki iki bin yirmi dört on birinci ayda ve iki bin yirmi dört dokuzuncu ayda oluşturmuş olduğu seviyelerle aynı. Üzerine hissemiz çıkamıyor. Çıkabilmesi için, e, gerekli nedir arkadaşlar? Kriterlere demek ki sahip değilmiş. E, verdiğimiz seviyeye geldikten sonra tekrar hissemizin aşağıya düşme riski var arkadaşlar. Aşağıya düşerse nereye kadar düşebilir? Onu da hemen söylemeye çalışalım. yüz üç T L'ye düşme riski varmış hissemizin arkadaşlar dedik. Kapattık. Uluse'ye geldik. Uluse'de bugün beş buçuklara kadar çıkmış. Pozitif manada. Hemen grafiğini açıyoruz. Uluse yalnız R S I seviyesi de yetmişmiş arkadaşlar. yetmiş büyük bir rakam. Yani buralardan dönme ihtimali var. Şimdi bakıyoruz son tepe hangi tepeye geçmiş? Bu tepeyi geçmiş. Hangi tepe kalmış? Burası. O zaman bir dokunmalı diye düşünüyoruz yüz yetmiş dört virgül yirmi dokuz seviyesine veyahut yüz yetmiş dokuz virgül yetmiş altıya da dokunduktan sonra aşağıya yönelme riski var hissemizin arkadaşlar. Ee, diyelim onu da kapatalım. Tarkim'e geldik. Tarkim yüzde bir oranında yükselmiş şu anda. Bu arada saatlerimiz on beş sıfır beşi göstermekte. Arkadaşlar Tarkim dibin altında dip oluşturan bir hisseymiş maalesef. Ama endekse rağmen de dört günden beri yeşil yakabilmeyi başarmış. Yukarıya dönermiş gibi yapıyor fakat dönüp dönmediğinin emaresini, sinyalini nasıl anlayacağız? Son oluşturmuş olduğu bu küçük tepe seviyesi üç yüz yirmi üç nokta ellinin üstünde bir gün kapanışı yapması lazım. Yani kalın mum ile orada bir kalıcılık göstermesi lazım. Bunu yaparsa yukarıya yöneldi diyebileceğiz arkadaşlar ve ilk hedefimiz de üç yüz elli iki virgül kırk beş seviyesi olacak Tarkim Bitki Koruma hissemizde. Ee, geldik PKENT hissemize, Petrokent Turizm. Petrokent Turizm'de R S I seviyesi otuz yedi, bir caziplik var aslında, bayağı düştüğünün göstergesi ama bugün evet bugün ayağını geçmiş dönemdeki bir dip noktasına dokunduruyor. Hissemizin grafiksel anlamda grafik bütünlüğü açısından bugün dokunduğu yer önemli arkadaşlar. Zaten tepki alıp sıçramış, yukarıya doğru yine yönelmiş. yüz seksen altıya dokunup yüz doksan beşe tekrar çıkmış arkadaşlar. Bu hissemizin, e, yükselmeye başladığının göstergesi de şuradan ortaya çıkıyor. iki yüz bir virgül kırk beş seviyesinin üstünde yeşil kalın mum ile bir gün kapanışı yapabilirse hissemiz o zaman yükselmeye başladı diyebileceğiz arkadaşlar.
Özellikle de iki yüz beş buçukları geçmesi de önemli. Hatta iki yüz altı virgül seksenin üstünde gün kapanışı yaparsa sinyalimiz de, e, güçlenmiş olacak Petrokent Turizm'de. Dedik Ekiz'e geldik. Ekiz'de bugün beş buçuk yükselmiş arkadaşlar. Grafiğini açıyoruz, bakıyoruz. Grafikte al sinyalini yakmış beyaz çizgimizin üstüne çıkarak. Bu hissemizde nedir arkadaşlar? Böyle kısa sürede zıplayıp yatırımcısına, e, güzel kazançlar sağlayabilen bir hisse konumunda diğer hisselerimiz gibi arkadaşlar. Ne yapmış en son bu hissemiz? üç yüz elli sekiz günde yüzde sekiz yüz yükselmiş. Benzeri bir hareketi yapabilir mi? Birazdan bakacağız. Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Bir telefon geldi. Şimdi isterseniz bu Ekiz'in, e, bir son açıkladığı bilançoya bir bakalım arkadaşlar. Karını artırmış mı, düşürmüş mü, ne yapmış, zarar mı açıklamış? Hissemiz satışını zıplatmış çeyreklikte. Bu güzel bir şey. Ama karını da ne hikmetse beş nokta sekiz milyondan üçe düşürmüş. Bu da sıkıntılı bir durum ama nihayetinde psikolojik manada baktığımız zaman da bir zarar açıklamamış. Bu da iyi bir durum. Ee, diğer taraftan farklı verilerine de bir göz atmak gerekirse bakalım arkadaşlar. Diğer taraftan şöyle bir Ekiz Kimya yazdık. Verilerini çağırıyoruz. Veriler bir gelsin. Daha önce de söylediğimiz gibi öz sermaye karlılığı eksiymiş. Ee, R S I kırk dört. Bir de çarpanlarda neye bakalım? P D bölü D D. O da çok iyi değil. Ama arkadaşlar hissemizin böyle çakılmasını gerektirecek bir durum yok. Ee, artık buralardan yukarıya doğru hissemiz gidebilir. En yakındaki tepe noktası altmış bir virgül elli iki. Buna dokunmasını bekleriz. Ondan sonra altmış beş yirmi üçe dokunmasını isteriz. Ondan sonra da altmış dokuz T L'ye dokunabilir. Ama, e, hocam dokunduğu zaman orada kalacak mı? Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Hissemizin gidebileceği iki adet seviye bulunmakta. Birincisi yetmiş iki virgül yirmi yedi. İkincisi de neymiş? Hemen bakıyoruz şöyle. Bunun rengini de mavi yapalım, okuyabilelim. Evet, birisi yetmiş iki virgül yirmi yedi, diğeri de yetmiş yedi virgül seksen bir. Bu iki seviyeden bir tanesine hissemizin gitme ihtimali var arkadaşlar. Dedik, onu da kapattık. Son hissemiz Açsel'e geldik. Aslında ilk hissemizdi bu. Ama biz sondan başlamış olduk. Ee, bu hissemizde de grafik bütünlüğü açısından çok güzel bir tablo var aslında arkadaşlar.
Yine buralardan alıp başını yukarıya gidebilmeye müsait. Ama dünün dip noktasına bakıyorum doksan altı sıfır beş. Bugünün dip noktasına bakıyorum doksan altı on beş. En azından dünün dibinin altında bir dip oluşturmamışız. İşte buralardan aslında yukarıya doğru yönelebilir. Ama yöneldiğini nasıl anlayacağız? Arkadaşlar hissemiz doksan dokuz nokta altmışın üstünde bir gün kapanışını yapabilirse yarın bir gün o zaman yukarıya yöneldi diyebileceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.